Doğalgaz piyasasında yeni dönem başlıyor. Hayata geçirilecek yeni düzenlemelerle abonelik ödemelerinde esneklik sağlanacak. Sosyal destek alan vatandaşlara güvence bedeli muafiyeti uygulanacak.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun tüketici haklarını güçlendiren kapsamlı değişiklikler içeren kararı resmi gazetede yayımlanmak üzere Cumhurbaşkanlığına gönderildi. Doğalgaz piyasasında hayata geçirilecek yeni düzenlemelerle abonelik ödemelerinde esneklik sağlanacak. Sosyal destek alan vatandaşlara güvence bedeli muafiyeti uygulanacak. Düzenlemelerle doğalgaz dağıtım faaliyetlerinde etkinliğin, verimliliğin ve şeffaflığın arttırılması, tüketici memnuniyetinin güçlendirilmesi ve uygulamada karşılaşılan sorunların giderilmesi hedefleniyor. Yönetmelikte yapılan değişiklikle abone bağlantı bedelini kredi kartıyla taksitli ödemek isteyen tüketiciler için mevcut üç taksit uygulaması genişletildi. Yeni düzenlemeyle altı aya kadar taksit imkanı sağlanarak tüketicilere ödeme planında daha fazla esneklik tanındı. Kamu kurumları, ibadethaneler, cemevleri ve Kur'an kurslarının yanı sıra yaşlı aylığı ve sosyal yardım alan kişilerden yeni aboneliklerde güvence bedeli alınmaması kararlaştırıldı. Ayrıca dağıtım şirketinden kaynaklanan nedenlerle sayaç okuma süresinin uzaması halinde tüketim tutarının en fazla iki fatura döneminde tahakkuk ettirilmesine ilişkin mevcut hüküm, tüketici lehine değiştirilerek en az dört fatura dönemine yayılacak şekilde yeniden düzenlendi. Öte yandan fatura tutarı ve son ödeme tarihinin kısa mesajla bildirilmesi zorunlu hale getirildi. Düzenlemeyle kaçak kullanımın önlenmesi ve işletme verimliliğinin artırılması hedefleniyor.